Ali Murat Kırık. Hocam günaydın.
Merhaba, günaydın. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olunuz. Bir son dakika bilgisi geliyor. Google çöktü, erişim sağlanamıyor, YouTube'da yine erişim yok diye. Ne oluyor?
Şimdi tabii 4 Eylül 2025 bugün bazı Avrupa ülkelerindeki ben araştırma yaptım. Bulgaristan'da, Türkiye'de Google hizmetlerinde ciddi bir erişim sorunu yaşanıyor. Hangi hizmetler bu süreçten etkilendi? YouTube, işte Google Search, yani bildiğimiz her zaman Google arama motoru, Gmail, Google Maps, Google Drive gibi temel hizmetlere şu an Cansın Hanım erişim sağlanamıyor. Özellikle YouTube'a giren kullanıcılar, videolar yüklenmedi. Bazı kullanıcılar da sürekli yenileme ekranıyla karşı karşıya kalıyorlar. Şimdi bu kesinti sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda diğer Avrupa ülkelerinde de, Bulgaristan'da da geniş çaplı bir rapor ediliyor şu an. Down Detector dediğimiz bir site var. Bu site özellikle çöken ya da çalışamayan sitelerle ilgili bildirim gönderiyor efendim. Onu söylemiş olalım. Ve özellikle yalnız Google'ın ben şimdi resmi durum panellerine de bakıyorum. 4 Eylül 2025 tarihinde herhangi bir hizmet kesintisi de gözükmüyor. Bu muhtemelen şundan dolayı olmuştur. Bu büyük olasılıkla bölgesel bir altyapı sorunu var demek oluyor. Çünkü diğer bölgelerde çok ciddi bir sorun söz konusu değil. Ya da ağ yönlendirme hataları var. Bunlar genelde geçici oluyor ki Google mühendisleri bunu çok hızlı şekilde çözeceklerdir. Çok büyük bir sorun olacağını ben tahmin etmiyorum.
Bu sadece böyle bu hizmeti veren Google, YouTube gibi alanlarda mı olur? Yoksa hani birkaç ay önce yaşadığımız ve başka örneklerini de gördüğümüz hayat durma noktasına gelmişti. İşte biletler kesilemedi, olmadı, sağlık sistemi durdu gibi hatırlarsınız, birlikte yayın yapmıştık. Bir sıkıntı yaşanmıştı.
Evet.
Ona evrilir mi öyle bir durum mu bu, yoksa çok daha farklı mı?
Valla Cansın Hanım, bence o bunun gibi büyük çaplı bir sorun olmaz ama Google hizmetlerini kullanan, Google altyapısını kullanan birçok sistemde de aynı durumun söz konusu olabilme ihtimali tabii ki kuvvetle muhtemel. Bu çünkü ne kadar süreceği de belli olmayan bir durum oluyor. Şimdi tabii resmi açıklamada yapılmadığı için Google tarafından, ama genelde hani bizim geçmişte de gördüğümüz bu tür kesintiler genellikle altyapı sorunlarından kaynaklı olur. Ağ yapılandırma hatalarından kaynaklı olur. Ya da kimlik doğrulama aksaklıklarından dolayı olur. Tabii bunun bir şekilde dediğim gibi çözülmesi gerekiyor. Çünkü <laughs> internet demek zaten biliyorsunuz Google demek oluyor. Ama ben burada hani geniş çaplı bir kesinti olmasına rağmen tüm dünyada kesintinin olmamasının açıkçası bir soru işareti olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. Yani neden belli bölgelerde bu gerçekleştirilmiş oluyor? Bu da bence bir soru işareti. Çünkü ben şimdi haritaya da bakıyorum bir yandan.
Deniyorum, açmıyor.
Yavaş yavaş diyor dünya genelinde de aynı durumla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bu siber saldırı riskini de göz önünde bulundurmamıza
Hocam ya dediğiniz gibi her şeyi kilitliyor. Şimdi siz konuşurken açıyorum mesela, atıyorum bizim YouTube kanalımızdan çok izleyenimiz var. YouTube'u açmaya çalıştım.
Hı hı.
A Haber canlı YouTube'u. Kesinlikle açılmıyor. Gmail açmaya çalıştım.
Yok.
Gmail açılmıyor.
Giremezsiniz.
Giremiyorum.
Aha.
YouTube'u deniyorum şimdi siz konuşurken.
Evet.
Peki bir şey soracağım hocam.
Aha. Ona da giremezsiniz.
Yok, ona da giremiyorum.
Bu
YouTube'a da giremiyorum.
Aha.
Yok.
olay Gmail şifrelerinin çalındığı haberleriyle bir ilgisi olabilir mi?
Evet.
Hani milyonlarca insanın Gmail şifresinin çalın.
Vallahi şimdi onu da söylüyorlar. Ben şimdi araştırıyorum, bakıyorum. Diyorlar ki Gmail'e, yani şöyle zaten hepsi Google'ın aynı altyapısını kullanıyor Faruk Bey baktığınızda.
Dünya genelinde mi çöktü Meftun?
Yani şu an ben bakıyorum bir yandan da Down Detector'a bakıyorum. Hani nerelerden bildirildi.
Hayır hocam, şimdi bölgesel Avrupa ülkeleri vesaire diye anlattı da hocam haber merkezimize gelen bilgi dünya genelinde bir çöküşmüş.
Şimdi peyderpey şu an ben de bakıyorum peyderpey olduğunu görüyorum. Yani yavaş yavaş diğer noktalardan da, yani Amerika'dan filan da bildirim geldiğini görüyorum. Mesela şimdi Gürcistan'dan gelmeye başladı aynı şekilde. DNS sorunu da olabilir dediğim gibi. Yani Domain Name System'dan kaynaklı da bir alan adı değişikliği ya da güncellemeden kaynaklı da olabilir. Ya da bu saldırı iddiaları biliyorsunuz Dark Web'de de aynı şekilde gündeme geldi. Burada Dark Web'ten kaynaklı da aynı şekilde bir durum söz konusu olmuş olabilir. Yani şöyle düşünün, burada eğer bu çalışma söz konusu olmazsa ve gerçekten bu iddialar doğru çıkarsa şirket bu iddiaların önünü kesebilmek ve kişisel verilere, bilgilere ulaşımı engelleme mahiyetinde de servisleri pasifize etmiş olabilir. Bu iddia gündeme geldiği için ben şimdi tabii bu iddia olması münasebetiyle onu da düşünmek durumundayım. Yani eğer e-posta şifreleri çalındıysa bundan kaynaklı YouTube, işte Android işletim sistemleri, bunların hepsi aynı servis üzerinden faaliyet gösteriyor. Ya da Google Map dediğimiz Google haritalar aynı şekilde servis ve faaliyet gösteriyor. Bundan kaynaklı siz bir şirket olarak bunun önlemini alamaz iseniz daha sonra mecburen bir kesinti yapmak durumunda kalırsınız.
Peki mesela şirketler bazında sadece işleyişin değil de ne bileyim Faruk abinin sorduğu soru mesela çok önemli.
Yani bu bilinçli.
Kişisel güvenlik ya da iş yerlerinin güvenliği açısından nasıl tehlikeleri beraberinde getiriyor mesela? Nasıl bir şeyden bahsediyoruz?
Ya şöyle düşünün. Yani şimdi şöyle düşünün. Mesela Google Authenticator kullanıyoruz şifre güvenliği açısından. Şimdi Google'ın şifrelerinin, bilgilerinin ele geçirilmesi demek aynı zamanda oradaki bilgilere, içeriklere de ulaşım anlamına geliyor. Bu da ciddi bir sorun aslına bakarsanız. Çünkü niye? Ya zaten bütün bizim Şifrelerimiz nereye kayıtlı? Chrome tarayıcısına kayıtlı. Chrome tarayıcısını neyle senkronize ediyorsunuz? Gmail hesabınızla senkronize ediyorsunuz. Yani şu var. Aslına bakarsanız büyük bir tehlike. Neden büyük bir tehlike? Gmail hesabına entegre edilmiş olan bütün şifrelerinizin de aslında bir risk taşıdığı anlamına gelir.
Yani şifreleri çalındı ve koruyamıyor, bu sorunu da çözemiyor.
Çünkü
O zaman ben bir kapatayım mı dedi yani.
çözemiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Anladım.
Çünkü bütün e-posta şifreleriniz birbirine entegredir.
Doğru.
Gmail hesabınıza farklı hesaplarınız entegredir. Yani siz bugün Chrome tarayıcısına girdiğinizde ve Chrome tarayıcısıyla Gmail hesabınızı entegre ettiğinizde tarayıcının hatırladığı her türlü şifre şu an risk altında demektir.
Değil mi? Yani şifremizi değiştirsek de bir işe yaramayacak hocam o zaman yani.
Hatta çift faktörlü ne olacak ki hocam? Yani şimdi hepsi
Şifrenizi değiştirin diye bir açıklama yaptılar ya hani şifremi değiştirsem ne olacak? Yine tehlikede, evet.
ben de onu diyorum. Zaten bütün şifreler birbirine entegreydi.
Nasıl değiştir?
Yani o zaten hani domino taşı etkisi dediğimiz bir kavram var ya.
Giremiyor. Evet.
Direkt olarak zaten tak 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 yıkılmış oluyor. Şu anda da zaten yaşadığımız olay tam da bu
Aynen.
Eftur şifrelerini değiştir.
aslına bakarsanız.
Hayır, bundan bir hafta önce kadar önce çalındı, şifrelerinizi değiştirin diye bir açıklama yaptı.
Şifre
Şimdi çözemiyor.
Ya,
O zaman sistemi kapatayım filan mı dedi bilmiyorum. Bakalım ne olacak hocam.
benim aklıma tek o geliyor. Yani çünkü bakın sadece Google deyince ilk olarak aklımıza hep arama motoru geliyor. Ama şu an bütün servisler hizmet
Tabii değil o.
tabii o yüzden saydım biraz önce sizle konuşuyor.
gösteremiyor. Harita servis
Yoksa arama motoru geliyor yani onu kullansak bugün ne olur, kullanmasak ne olur diye düşünüyor insan.
Alternatifleri var en azından.
Tabii var yani.
ne olur?
Ama değil, tüm sistem kilitlenmiş durumda.
Ama şimdi Android işletim sistemine sahip olan bütün telefonlar da şu an nereden giriş yapıyor? Google kimliğiniz üzerinden giriş. Yani Google'ı bir arama motoru olarak düşünmeyin. Bir kimlik, Google bir kimlik ve bu kimliğinize bağlı hesaplarınız var, şifreleriniz var, içerikleriniz var. Şu an onlar da risk altında aslına bakarsanız. Ve yani Google'ın böyle önemli bir olayda hızlıca açıklama yapması son derece önemli. Yani ben şu an hala bekliyorum ki ne oldu ne bitti. Ya Google demek internet demek. Yani internetin ilk açılan sayfası demek oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun altyapısının bilmediğimden soruyorum, eminim seyircilerimizin de çoğu bilmiyordur.
Hepimiz çoğumuz.
Bunun altyapısının bu banka sistemleriyle vesaire alakası yok değil mi?
Şimdi Google'ın altyapısıyla banka hizmetlerinin altyapısı birbirinden farklı.
Ha iyi. İyi bari.
Ama tabii ki ne oldu?
<laughs> Parayı kurtardı
<laughs>
Bu
diye.
Bari iyi.
servis ama şimdi bakın şimdi şöyle bir durum var. Google kimliğinize neler bağlı?
He.
Şifreleriniz bağlı değil mi? Yani siz tarayıcı hatırla ya
Evet.
Telefonumuz bağlı başta.
da Ben onu diyorum işte. Ben size onu söylüyorum işte. Yani şu an bak olası nedenleri söylüyorum.
Tehlike altında.
Hocam neden kızdınız?
Bak.
Tamam, anlamaya çalışıyoruz. <laughs>
Yok, hayır. Biz de korku ve panik içerisinde.
Sınavda sıfır verirsiniz hocam.
Siz içeriden Meftun'un sorularını
<laughs>
O estağfurullah.
duysanız yayından sonra sorduracağım size. <laughs>
Yok estağfurullah. Ben de şu an korku ve panik içerisine girdim. Birçok vatandaşın <laughs> olduğu gibi yani hani anlatabiliyor muyum?
Hocam korkmayın, başa gelen çekilir.
Bundan kaynak stres.
Şu an bununla karşı karşıyayız.
Evet.
Bakalım, açıklama yok diyorsunuz.
Çok parası olanlar düşünsün diye.
Ha, onlar düşünsün de başka riskler de beraberinde canım.
Ya tabii canım.
Bütün hesaplarımız yani gülüyoruz ama gerçekten.
Doğru, haklısınız. Yani biz gülüyoruz ama çok büyük bir risk altındayız. Hocam onu söylüyor aslında.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Her şeyimizi çünkü buna bağlıyoruz.
Her şeyimiz buna bağlıyoruzdan ziyade Faruk Hocam, her şeyimiz buna bağlanmak durumunda kaldı.
Doğru.
Yani biz hep yerli teknolojileri anlatırken, ifade ederken
Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Sabah gazetesinden bir son dakika haberi düştü telefonuma. Bir saniye bakıyorum o açıklamayı da. Google çektiğimiz soruları. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Google, Android ve bağlı servislerinde Türkiye ve Avrupa bölgesini kapsayan kesinti yaşanıyor. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezimiz Google'dan kesintinin sebebiyle teknik rapor talep etti. Süreci yakından takip ediyoruz. Yaşanan bu kesintiler yerli ve milli ürün ve yazılımların nedenli önemli olduğunu gösteriyor. <laughs> Bu sebeple 5G'nin hem yazılım hem de donanım kısmında yerlilik oranını arttırmak için çok fazla çalıştık. Şu anda %60 olan yerlilik oranımızı daha da arttıracağız yönünde bir açıklama yapmış. Şu an için şunu söyleyebiliriz. Merkezden, Google'ın merkezinden bir rapor talep edilmiş Türkiye tarafından, Siber Olaylara Müdahale Merkezi tarafından süreç yakından takip ediliyor. Bakanlığın açıklaması bu.
Ben yine Cansın Hanım söylüyorum, dünya genelinde Down Detector'da bir kesinti görmüyorum. Bak belli bir bölgede,
Dünya genelinde kesinti yok.
evet ben öyle görüyorum. Yani Down Detector'da bildirilen, yani işte ben Amerika'dan giremiyorum, İngiltere'den giremiyorum gibi bir durum söz konusu değil yani şu an. Onu da söylemiş olayım.
O zaman Avrupa daha çok.
Evet, Avrupa bölgesi şu an etkilenmiş gözüküyor. En azından sistemde o şekilde söylüyor. Yani şu an sadece arama motoru çalışmadığı için direkt olarak sizin şeye girmeniz gerekiyor. Direkt adres çubuğuna normal sitenin ismini girmeniz gerekiyor. Ancak o şekilde giriş yapabiliyorsunuz.
Nasıl anlamadım?
Arama motorunu kullanamıyorsunuz ya şu an.
Evet, evet.
Örnek verelim. Sabah.com.tr'ye gireceksiniz ya da takvim.com.tr'ye gireceksiniz.
Evet, kendisine. Hı hı.
Arama motoru şu an pasifize olmuş durumda. Şu an çalışmıyor.
Evet.
Avrupa genelinde dediğim gibi Bulgaristan onu gösteriyor. Yani hala bakıyorum küresel bir kesintiye dair herhangi bir bilgi söz konusu değil. Ama tabii insanları etkilemiş durumda. Bu bir de hani bundan önce şifre çalınma haberleri üst üste gelince insanların korku ve panik, endişe içerisine girmesi de aslına bakarsanız son derece doğal.
Hı.
Korku içerisine girmesi doğal. Çünkü Google diyor ki Benim kimliğimi senkronize edin, hesabımı senkronize edin. İkisi birbiriyle senkronize bir hale gelsin. Dolayısıyla siz Chrome tarayıcısına kendi kimliğinizle giriş yaptığınızda şifremi hatırla diye birçok şifrenizi girdiğiniz için şu an otomatik olarak hele bir de onlarda çift faktörlü doğrulama söz konusu değilse işte o zaman ciddi bir risk oluyor.
Evet.
Ya da Google Authenticator dediğimiz bir sistem vardır. Şifre girdikten sonra Google Authenticator dediğimiz bir parola oluşturucu vardır. Bunu da girdikten sonra tıpkı çift faktörlü doğrulama olduğu gibi o şifreyi girerek hesabınıza erişim sağlayabilirsiniz. Google Authenticator'a bağlı olduğunuz için. Yani bunların hepsi Amerikan menşeli. Aslında biz her zaman şunu söylüyoruz.
Peki hocam, söyleyin buyurun.
Buyurun. Şöyle şifre de, hani Google şifrenizi şu an zaten değiştirme şansınız söz konusu değil. Ama zincirleme bir şekilde bütün şifreleriniz aynı kimliğe bağlı olduğundan dolayı şu an yaşadığımız en büyük sorunlardan bir tanesi bu olduğu için bütün şifrelerinizi aslında değiştirmeniz gerekecek.
Evet.
Çünkü eğer böyle bir olası şifre ele geçirme durumu söz konusu olduysa parolalarda o kimliğe bağlı olan bütün parolalarda risk altında demektir. Hele hele en büyük sorun şudur. Google'da kullandığınız şifreyi e-postalarınızda, diğer hesaplarınızda kullanıyorsanız o daha kötüdür. Çünkü o ortaya çıktıktan sonra çok daha ciddi bir riskle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz. Neden? Çünkü o şifre birbirine bağlı ve entegre. Oradaki şifre sızıntısından kaynaklı Google kimliğinizdeki şifreyi ben bulduktan sonra herkes genelde şunu yapar. E-ticaret sitelerinde o şifreyi kullanır. Banka sitelerinde o şifreyi kullanır. YouTube hesapları ya da diğer video paylaşım siteleri, diğer sosyal medya hesapları. Genelde insanlar şifrelerini unuttuğundan dolayı Google'da kullanmış olduğu şifreyi diğer sosyal medya hesaplarında da kullanmış oluyor. Bu sefer ne oluyor? Ciddi bir riskle karşı karşıya kalıyoruz. Bundan kaynaklı da şu an insanlara bu resmi açıklamanın gelmesi son derece önemli. Ama yine söylüyorum, bakın olası sorunlar açıklama yapılmamasına rağmen altyapı sorununda söz konusu olabilir. Çünkü Google'ın veri merkezlerinde donanım ve yazılım arızaları hizmetlerde aksamalara yol açabilir. Bu bir. Yanlış yapılandırılmamış ağ ayarları ki zaman zaman bunlar da gerçekleştiriliyor. Veri iletiminde kesintilere neden olabilir ki biliyorsunuz bölge bölge değişiklik gösterir. Yani Google'ın binlerce sunucusu var aslına bakarsanız.
Şimdi o zaman biz şöyle mi yapacağız? Bu şifrelerin hepsine ayrı ayrı şifre koyacağız.
Mecbursunuz zaten bu şekilde yapmak
Koyduktan sonra bir de ekstra ikinci bir güvenlik sistemini devreye sokacağız. Değil mi?
zorunda.
Tek başına bir şifre koymayacağız.
Tabii.
Hepsi ayrı. Ben bir tane şifreyi zor aklımda tutuyorum. <laughs> Selçuk'a selam buradan.
İşte insanlar zaten
Yukarıda Selçuk benim şirketteki şifremi ona yazıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 diye.
Düşünün, bilgisayar şifremi ona yazıyorum. Selçuk şifrem neydi diye sağ olsun. O tutuyor kenarda. Ben onu tutamıyorum hocam aklımda.
<laughs> Sen şu anda Selçuk.
Yani ama herkes de bundan şikayetçi. Şimdi herkes işte banka, işte mailler, ne bileyim iş
evet.
Sosyal medya.
mailin ayrı, sosyal medya hesapların en az 10 tane şifre ayrı ayrı olması lazım.
İşte onu diyorum zaten.
Bunları da alacağız, bir yere yazacağız işte. Bunları da hani teknoloji gelişmişti hocam?
İşte
Niye 10 ayrı <laughs> şifre yapıyoruz?
şöyle şifre hatırlatıcı uygulamalar var. Şifre hatırlatıcı uygulamalar.
Ya da yüzünü kullanıyorsun.
O uygulamalara güveneyim mi?
İşte o uygulamalar da Google'a
Hayır.
Hayır.
bağlı.
Ya işte hayır, telefon bir kere oraya bağlı.
Onlar da işte dedim ya size, onlar da Google'a bağlı. Yani siz zaten Google her şeyinizi almış, ele geçirmiş. Google sizin en yakınınızdaki casus olarak karşımıza çıkıyor. Yani bütün şifreleriniz, bilgileriniz, içerikleriniz var ama ben yine diyorum kimlik doğrulama servisindeki sorunlar ve ağ yapılandırmalarından kaynaklı bir sorun ben olduğunu düşünüyorum. DNS'ten kaynaklı da bir problem olabilir bu. Çünkü merkezi kesinti olmaması doğal. Çünkü Google'ın bir tane sunucusu yok ki. Binlerce sunucusu var aslına bakarsanız. Çok büyük, devasa bir veri Google'ın içerisinde yer alıyor. Bundan kaynaklı da bu değişikliklerin olması kanaatimce son derece doğal ama bu kadar uzun sürmesi bence üstünde durulması gereken konulardan biri. Bir de yani tabii ki her zaman düşük bir ihtimal de olsa siber saldırı riski de söz konusudur. Sonuçta bunlar dijital teknolojiler. Yani dijital teknolojilerde her zaman açıklar söz konusu olabilir. Ve şu an hani rapor gelmeden direkt olarak bir rapor da gelmediği için bize ben de şu an bir şey diyemiyorum.
Hı hı. Mesela bu süre mi uzadı diyorsunuz siz?
Sadece bu
Bir açıklama yapılması, raporun gelmesi bu hızlı bir süreç midir?
ya en azından tabii yani en azından burada şunu söyleyebilir. İşte kullanıcılar endişelenmesinler, panik etmesinler. İşte ağ yapılandırmasından kaynaklı bir sorun sebebiyle şu an bir kesinti söz konusudur. Şu an bir kesinti bulunmaktadır. Bu kesintinin çözümüyle ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Kişisel verileriniz, bilgileriniz, şifrelerinizin üçüncü taraflara sızdırılması gibi bir durum söz konusu değildir dese biz de rahatlayacağız. Ama bu açıklamanın gelmemesi ve dediğim gibi diyorum ya tüm dünya genelinde olsaydı o biliyorsunuz CrowdStrike dediğimiz bir yazılım güncelleme sorunu vardı.
Hı.
Hani havalimanlarının çalışamaması, uçakların kalkamaması, hastanele hizmetlerinin çalışamaması.
Hı hı. Evet, evet.
Bu ondan biraz daha farklı. Bu ondan biraz daha farklı ama bu kişisel veri ve bilgi güvenliği mahremiyeti açısından çok daha büyük bir sorun. Açık söyleyeyim yani.
Yani çok riskli bir şeyden bahsediyorsunuz.
Heh, evet, çok riskli. Yani çünkü bugün hep...
Ya bunu şöyle tutun, banka bilgisi demek, kimlik bilgileriniz demek, oturduğunuz adres demek, ne bileyim işte her şey, size kişisel bilgilerinizin hepsi demek.
Maalesef.
Evet, yani ondan kaynaklı. Benim zaten en büyük korkum, endişem.
Olmadan da olmuyor.
Tabii ya bir de zaten dikkat ederseniz biz son dönemlerde hep yani mesela biz aslında Fransa mevzusunu konuşacaktık.
Evet, onu konuşacaktık.
Niye?
Niye yerli yazılım kullanmaya geçti? Neden WhatsApp'ı, Telegram'ı?
Hocam çok güzel dediniz. Onu konu Fransa ne diye bilmeyenler varsa işte WhatsApp uygulamasının bakanlar dahi kullanılması yasaklanmış güvenlik açısından. Şimdi bizim bakanlığımızdan da bu yaşanan son dakika gelişmesini konuşuyoruz ya.
Evet.
Bakanlıktan yapılan açıklamada, bakan yardımcısının açıklamasında da milli ürün ve yazılımlarımıza bir atıfta bulunulmuş. Aslında biraz da burasını işin sizden değerlendirmesini alayım.
Evet. Tabii. Ya şimdi biz aslında dediğim gibi biz çap konuşacaktık. Bu çap Fransa'da güvenlik gerekçesiyle kamu çalışanlarına kendi mesajlaşma uygulamasını kullanma zorunluluğu bırakmıştı. 2019 yılında kullanılmaya başlayan bir uygulama bu. Kim tarafından? Bakanlıklar arası dijital direktörlük var orada Fransa'da.
Hı.
Bu işlemleri o gerçekleştiriyor. En büyük avantajı da bu verilerin Fransa içerisinde barındırılması. Yani mesajlar yabancı şirketlerin sunucularında değil, devletin kontrolündeki sistemlerde saklanmış oluyor belgeler. Şifreleme konusunda da uçtan uca bir şifreleme sağlıyor. Böylelikle yazışmaların da üçüncü kişiler tarafından okunması engellenmiş oluyor ki WhatsApp ve Telegram biliyorsunuz herkese açık uygulamalar. Çap sadece kamu çalışanlarının girebileceği uygulamalar.
Evet.
Dolayısıyla dışarıdan bir kullanıcı giremiyor. Bu da ulusal kontrolü sağlamış oluyor. Şimdi Fransa kendi uygulamasıyla aslında iletişim güvenliğini başka bir ülkenin ya da şirketin insafına bırakmıyor. Yani tıpkı şu an Google'da yaşadığımız sorunu yaşatmıyor.
Hı hı.
Direkt bir sorun varsa da o sorunun çözümünü kendisi gerçekleştirmiş oluyor. Ama şimdi biz bu noktada şey yapmayalım. 2019 yılın, 2020 yılında da bizim Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin bir bilgi iletişim güvenliği rehberi yayınlanmıştı Cansın Hanım.
Evet.
Orada da kamu kurumlarında WhatsApp, Telegram gibi yabancı mesajlaşma uygulamalarının güvenlik riski oluşturduğu ifade edilmişti.
Hı. Evet.
Bu nedenle kamu çalışanlarının devlete ait, çalıştıkları kuruma ait bilgi ve belgelerin asla Telegram gibi, WhatsApp gibi mecralardan gönderilmemesi gerektiği konusunda telkin ve uyarılarda bulunulmuştu.
Evet.
Ama Fransa'daki gibi Telegram ve WhatsApp yasaklanmıştır, sadece bunu kullanacaksınız değil. Ama bunu biz 6 sene önce yayınlamışız zaten. Yani evet, yani biz zaten bu konuların haberini biliyorduk, bilgisini biliyorduk bu konuların ne kadar sorun olduğunu ve şimdi de bakın bu olaylar geldi.
Peki. Evet. Evet.
Sanki üstüne yani hani bunun gelmesi de önemli ama tabii
Bakalım nasıl açıklama gelecek hocam? Sizin geç kaldı dediğiniz açıklama resmi kurumlar tarafından da Türkiye adına örneğin biliyoruz ki istenmiş.
evet.
Bakalım ne olacak? Yine konuşuyor oluruz. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Tamam. Sağ olun efendim. Teşekkürler. Hoşça kalın. İyi yayınlar.
Siz de sağ olun.
Geçmiş olsun herkese.
Teşekkürler. Ali Murat Kırık hocam bizimle birlikteydi. Faruk abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şifreleri değiştirmeye gidebiliriz. <laughs>
<laughs> Yok, giremiyoruz ki değiştirelim. <laughs>
Ama Ali Murat hocam anlattı.
Evet.
Dinlememişsiniz. <laughs> Bugünlük noktalıyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşçakalın.